Var, doğru mu? Kardeşleri var. Nedir? Çakmak, kibrit, zararlı malzemeler, sıcak malzemeler. Bunlardan kesinlikle uzak duruyoruz.
Bunlarla oynamıyoruz, tamam mı?
Anlaşıldı mı? Bunlarla oynamıyoruz.
Kocaman eller. Oo, harika.
Bunların dışında bizim çok sevdiğimiz yol arkadaşlarımız neler?
Minik hayvanlar değil mi?
Minik hayvanlar, büyük hayvanlar, kardeşi var.
Kediler.
Bunların yanında bir de evlerimizde bulunan tehlikeli maddeler görürsek ne yapıyoruz? Kesinlikle dokunmuyoruz. Anlaşıldı mı? Hayır, hiç su falan dökme. Direkt ne yap biliyor musun? Hemen anne babanı gördüğün zaman.
Bugün ne günü, neyi kutluyoruz? Evet.
Evet, hep beraber.
Evet, itfaiyeciler gününüz kutlu olsun.
Evet. Diğer canlarımız var. Mesela hayvanlar. Bunların da canları bizler için çok kıymetli. Ben mesela burada da olabilir. Bu sefer ne yapıyoruz? Hemen gidip öğretmenimize söylüyoruz, tamam? Kesinlikle buna dokunmuyoruz.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Merhabalar. Nasılsınız çocuklar? Biz de iyiyiz. Teşekkürler. Bu kuruma biz itfaiye, itfaiye diyoruz. Bu, e, şimdi bizim evimizde bazı tehlikeli durumlar var. Bunlardan bir tanesi çakmak.
Çok güzelsin.
Aldıkları zaman kurtarıyoruz.
Resul abimizi alkışlıyoruz. Haydi hep beraber.
Bir alkış.
Bravo Resul.